Böyle ikiye şey yapmamız lazım şunları.
Mangal yakma aşamasına geliyoruz. Odunları mangala göre kesmeye devam ediyor Sis Dağı Tarzanı Yetkin Bey. Doğru mu?
Doğru.
Uzun olmuyor değil mi Yetkin?
Yok. Ha, av bile gelmiş bak.
Yok ya.
Hı. Bak bu da fındık.
Fındık dalı mı?
Hı.
Değerli dostlar, biraz sonra ateşi yakacağız. Burada balığımız var, etimiz var, tavuğumuz var. Mangalı yaktıktan sonra ızgara yapıp yiyeceğiz. Ama havada sisli. Olsun, ateşte ısınacağız. Doğru mu Yetkin?
Doğru.